Ben öncelikle e, böylesi bir program için, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Ki uzun zamandan beri de görüşmüyorduk. Çok da iyi oldu açıkçası. Teşekkür ederim ben. Bugün sorduğunuz soruya gelince ben özellikle bugün altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Deniz Gezmiş ve arkadaşları, o gencecik vatanseverlerin idam edilişinin elli altıncı yılı. Onları ben rahmetle anıyorum. Ve bugün baktığımızda yani ülkeyi sevmenin, Atatürk Cumhuriyeti'ni sevmenin bedeli bu olmamalı. Bu olmamalıydı. Bu insanların ülkeyi sevmekten başka, tam bağımsız bir Türkiye olmaktan başka hiçbir amaçları yoktu. Ve hala ki elli altı yıl geçmesine rağmen bugün devam ediyor. Bakıyoruz işte Uğur Mumcular ki daha bir yıl öncesi Ülkü Ocakları Başkanı, e, Ülkü Ocakları Sinan Ateş'in ölümü ve işte ne bileyim açığa çıkamayışı, karanlıkta kalışı bu ülkenin ayıbı, bizi yönetenlerin ayıbı. Biz bu karanlıkları çözemediğimiz sürece aydınlığa gitmemiz biraz zor. Türkiye'de yanlışlar doğru oldu, doğrular yanlış oldu. Biz toplum olarak ne yapıp ne yapıp düşünüp önümüze bakmamız gerekiyor. Sorunuza gelince, biz aşağı yukarı ben aslında biliyorsunuz Besnili bir sanayiciyim. Yaklaşık otuz yedi yıl oldu Uşak'a yerleşeli. İlk geldiğimde S H P'li Belediye Başkanı Ali Künek vardı. Bugün geri dönüp baktığımızda, otuz yıl, otuz beş yıl baktığımızda Uşak'ta ne değişti? Temel anlamda Uşak denince aklımıza bizim bir Huzur Park geliyor, iki Atapark geliyor. Atapark dediğimiz eski Uğur Mumcu Parkı. Bu iki Uşak'ın en değerli varlığı, en değerli simgesi. Buna da baktığımızda bu Ali Künek'in eseri. Geri dönüp baktığımızda biz aşağı yukarı altı yedi dönem belediye başkanı değişmiş ve kusura bakmasınlar ama Uşak hakikaten altı yedi dönemden beri boşuna geçti. Köklü bir yatırım yapılmadı. Uşak'a ne bileyim vizyon katacak hiçbir şey yapılmadı. Ben açıkçası son yedi dönem belediye başkanlarını çok da başarılı bulmuyorum ve Uşak'a sahipsiz olarak görüyorum bir sanayici olarak. İkinci sorunuza gelince dediniz ki ya aradan işte otuz yıl sonra, otuz beş yıl sonra Ali Künek sonrası ilk defa bir sol partiden, Cumhuriyet Halk Partisi, o günkü S H P, bugünkü C H P, C H P'nin iktidara gelişi, belediyeyi kazanması tabii ki Uşak için güzel bir olay.
otuz beş.
Umarım arkadaşımız, yeni seçilen arkadaşımız daha önce iki buçuk dönem, üç dönem vekillik yaptı. Ben açıkçası başarılı olacağına inanıyorum. Olmaması için bir sebep yok. Çünkü neden? Arkadaşımız aynı zamanda Özkan Bey, iş adamı oluşu, yani ticari zekasının oluşu, iki buçuk dönem milletvekilliği yapıp devlet terbiyesinin oluşu, çevresi, yani başarılı olmak zorunda, başka bir şansı yok. Ve biz seçim öncesi görüştüğümüzde rica etmiştim ben. Ne olursa seçilirseniz yardımcılarınız kadın belediye başkan yardımcıları olsun demiştim. O da bana söz vermişti. Demişti ki ya en az vekil abicim yüzde ellisini kadın yapacağım demişti. Ve şu anda bakıyorum beş yardımcısı var. beş yardımcının üç tanesi kadın. Ve bu kadınların ben üçüne de kefilim. Üçü de birbirinden değerli.
Yani yanlış bir şey isterse de yanlış onlara imza atmaz. Bununla birlikte iki arkadaşımız erkek olarak, bay olarak belediye başkan yardımcısı, ben başarılar diyorum ve daha yeni başladı. Umuyorum başarılı olur. Başarılı olması bir sebep yok. Başka şansı da yok. Başarılı olmak zorunda çünkü toplum C H P'ye şu anda güzel bir şans verdi. Sadece Uşak'ta değil, Türkiye genelinde bir şans verdi. Bu şansı C H P, C H P'li belediye başkanları iyi kullanmak zorunda diye düşünüyorum.
Efendim, otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra Uşak yerel siyasette bir durgunluk var. Ee, yani herkes kendi kabuğuna çekilmiş gibi kimseden ses çıkmıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi açıkçası biz Uşak olarak, sadece Uşak değil, Türkiye'de öyle. Zaten şimdi yani iki bin iki iki bin yirmi dört yaklaşık yirmi iki yıldan beri AK Parti'nin iktidarı var. Tek adamlılık var. Her ne kadar daha öncesi parlamenter sistem olsa da tek adamlılık vardı. Yani ne oldu? Son dönemlerde tek adamlılık resmileşmiş oldu. Yani AK Parti'nin aslında bu ülkeye verdiği hiçbir şey yok. Bu ülkeye verdiği zarardan başka hiçbir şey yok. Bunu insanlar ya görmüyor, ya görmek istemiyor ya da işlerine gelmiyor. Şöyle geri dönüp baktığımızda iki bin iki ile bugün arasında satılmadık hiçbir şeyimiz kalmadı. Topluma çalışıyoruz diye, hizmet ediyoruz diye, hizmetkarız diye, yardım ediyoruz diye, yatırım yapıyoruz diye yaptıkları, yaptıklarının yüzde doksan dokuzu hepsi Atatürk Cumhuriyeti'nin temelini, temeline bomba atmak gibi bir şey oldu. Yani yapmışlar devreler, devletler, yaptıkları yatırımlar, yani doğru olan hiçbir şey yok. Belki ilk bakışta doğru gibi gözüküyor ama temelle indiğinizde nerede para? Sanki AK Parti orada. Yani ortada bir siyasi görüşten ziyade, ideolojiden ziyade, hizmetten ziyade siyaseti tamamen ve tamamen yatırım aracı olarak ülkenin temel, ülkenin içini boşaltmak, devletin içini boşaltmak olarak görünen bir işlemmiş gibi yaptılar ve hala aynı şekilde devam ediyor. Aslında siyaset bizim ülkemizi yönetmiyor. Siyaset tamamen önce devletin içini boşalttılar, daha sonra halkın cebini boşalttılar ve şu anda geldiğimiz noktada her geçen gün kötüye gidiyor ve şu anda topluma AK Parti'nin söyleyeceği hiçbir şey kalmadı. Yani işte yirmi iki yıllık yaptıkları yapacaklarının teminatı gibi bir şey oldu. Ve şu anda Uşak'ta da aynısı. Ben bakıyorum son beş yıla. beş yıldan beri mevcut belediye başkanı arkadaşım, belediye başkanı arkadaşımızın, yani kişilik olarak ben kimseyi yargılamıyorum. Bütün arkadaşlarım hepsi arkadaşımız ama yapılan hiçbir şey yok. Uşak'a kattıkları hiçbir şey yok. Yani son dönem Mehmet Çakın dönemi de öyle, bir önceki dönemde öyle, daha önceki Ali Erdoğan dönemlerinde öyle. Yani Erhan Akçay dönemine kadar, yani dediğimiz gibi biraz önce anlattığım gibi Ali Künek sonrası son otuz beş yıl Uşak'ta boşa geçen bir dönem diye düşünüyorum. Uşak'a gelince şimdi Uşak'ta tabii ki bir sessizlik var. Bunu tabii ki AK Parti kendi içinde öz eleştiri yapıyor, tartışıyor, doğrusunu ölçüyor, yanlışını ölçüyor. Toplum aynı şekilde, sanayiciler aynı şekilde bir durağanlık var. Sanki Uşak böyle savaştan bir çıkmış şehir gibi. Bir durağanlık var ama kimse konuşmuyor. İşin garip tarafı bu.
Ne zaman konuşacak? Hep bekliyoruz. Yani insanlar böyle. Zor. Ben sanayici olarak sanayinin içini görüyorum. Sanayi sanki savaştan kalmış bir şehir gibi. Ne bir gelen var, ne giden var, ne iş var, ne arz var, ne talep var, ne ihracat var. Bankalar aynı şekilde. Bakıyorsun paraya kavuşmak çok zor. yüzde yetmişler faizler olduğu halde para alamıyorsunuz. Kaynak yok diyorlar. Bu da nedir şu anda? Uşak'ta sanayinin kilitlendiği, Türkiye'de sanayinin kilitlendiği, üretimin durduğu bir durağanlık dönemi yaşıyoruz.
Evet. Ee, Bekir Bey, ben Uşak sanayisini soracaktım. Siz cevapladınız. Ee, ülke genelindeki e, siyaset ve yerel siyasette e, seçim sonrası nasıl bir e, yol çiziyor?
Şimdi açıkçası ben yani şöyle, yani bunu aslında toplumun kendine sorması lazım. Düşünün geçen yıl e, genel seçimlerle işte şimdi aradan on ay sonraki yapılan yerel seçimlerin arasında ne fark var? Türkiye'de ne oldu? Ne değişti? İnsan tabii bunu sorgulamadan geçemiyor. Çünkü neden? Bir yıl on ay öncesi yapılan seçimlerde e, büyük bölümle, yani büyük çoğunlukla AK Parti'nin başarısıyla, AK Başı AK Parti'nin e, aldığı sonuçlarla sonuçlanan bir seçim tam tersi bu aradan on ay sonra e, sistem tam tersine dönerek C H P ile sanki AK Parti yer değişmiş gibi oldu. Yani açıkçası düşünüyorum ben, ne oldu? Bir yıl önce biz daha çok istekliydik. Bir yıl önce daha çok çalışıldı. Daha çok çaba harcandı. Daha çok değişim istendi ama bir türlü olmadı artık. Ee, ama aradan on ay sonra tam tersi, daha böyle durağan bir dönemde, daha sessiz bir dönemde, daha az çalışarak, daha heyecansız bir dönemde tam tersi C H P yüzde yetmişlere varan başarıyla Türkiye'de birinci parti oldu. Açıkçası bunu da sorgulamak gerekiyor. Bazen düşünüyorum, acaba Türkiye'deki siyasetin mühendisleri böyle mi istedi? Yoksa C H P'yi mi AK Parti ile bir noktada buluşturdular diye düşünüyorum. Ama benim kendi kişisel görüşüm, bu siyasetin mimarları, mühendisleri bana göre İstanbul endeksli bir seçim başarısı bekliyordu Türkiye'deki. Öyle bir durum olsaydı, İstanbul başarılı, başarı endeksli bir seçim sonucu olsaydı, bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu büyük ihtimalle Cumhurbaşkanlığı biletini cebine koyarak öyle bir sonuç bekledi. Ancak Türkiye'deki halk çok duyarlı davrandı. Ortaya bir İmamoğlu değil, onlarca İmamoğlu çıkardı. Örneğin Ankara'da işte Mansur Yavaş rakibini çarpı iki yaptı. Mersin'de öyle, Afyon, Kütahya, Uşak'ta öyle. Güneydoğu'nun göbeğinde Adıyaman'da bakıyorsunuz öyle, Kilis'te öyle. Yani toplum, halk siyasetin yapamadığını, siyasilerin yapamadığını, mühendislerin yapamadığını sanki bir ders gibi siyasete bir ders verdi açıkçası. Bu da işin sevindirici tarafı. Yani Türkiye'de siyaset daha böyle dengeli oldu. Daha çok dengeye oturdu. Başarı Türkiye geneline yayıldı. İstanbul endeksli olmadı. Bu da açıkçası sevindirici bir olay. Ben kişisel olarak açıkçası yani şu an, şu anda e, bu, bu İYİ Parti'de de oldu. C H P'de de genel başkanlar değişti. Ben açıkçası Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka Kemal Kılıçdaroğlu'nun değerlendirmesini isterdim.
Evet.
Çünkü hakikaten düzgün, namuslu, dürüst. Eğer bu ülke bir yere varacaksa bu ülkenin haklarını en iyi koruyacak, Cumhurbaşkanlığını en iyi yapabilecek kapasiteye sahip bir insandı. Ama biz halk olarak yeterli oyu vermedik demek ki. Veyahut da siyasetin mühendisleri demek ki istemedi açıkçası.
Evet.
Demek ki Türkiye dürüst insan istemiyor, namuslu insan istemiyor gibi geliyor. Ama inşallah bu seçim sonuçları ortaya daha iyi sonuçlar doğurur, daha çok Kemal Kılıçdaroğlu ortaya çıkarır ki bu konuda da mutluyum açıkçası.
Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı iki bin yirmi sekiz e, yapılacak olan genel seçimlerde etkisi olur mu diyorsunuz? Yani
Ben iki bin genel seçimlerin iki bin yirmi sekizde kalacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü neden?
erken seçim mi bekliyor?
Sanki bana göre yani erken seçimin çok da uzak olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? Şu anda şu anda Türkiye kilitlenmiş durumda. Sistem kilitlenmiş durumda. Şu anda e, mevcut iktidar çalışacak durumda değil. Bir de şimdi yerel seçimde aldığı başarısızlıklarla yani dalları kesilen ağaç gibi düşünün.
Evet.
Dalları kopan ağacın kökü gibi düşünün. Şu anda e, çok da bir şey yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani eğer birazcık ülkeyi seviyorlarsa, birazcık düşünüyorlarsa müsait bir ortamda, dengeli bir ortamda ama bu iki bin yirmi beş olur. Ama iki bin yirmi altı olur. En kısa zamanda erken bir seçim, genel seçim olur. Ve daha böyle istikrarlı bir tablo gündeme gelir ve ülkemizin önü açılır diye düşünüyorum. Çünkü şu anda üretim yok. İnsanlar hasta, toplum hasta. Bu toplum nereye gidiyor? Önce insan yapısının değişmesi gerekiyor. İnsan yapısı şu anda inanın yerlerde sürünüyor. Buna bir çıkış yolu aramamız gerekiyor. Örnek, ben size çok basit bir şey anlatacağım. Bundan yaklaşık on gün öncesi bizim Uşak'la ilgili bir bankada otururken, e, kredilere bakan arkadaşımın yanında otururken bir bizim Atapark'ta bir kafeterya işletmecisi, yani herkesin bildiği bir işletme sahibi bir kadınla karşılaştım. Sordum kadına, aklıma şu geldi. Dedim ki sizin oraya gelen müşterileriniz daha çok varlıklı ailelerin çocuklar takılıyor. <coughs> Gelen müşterilerin yüzde kaçı kredi kartı kullanıyor diye sordum. Kadın düşünerek ne dedi biliyor musun? Yüzde doksanı, yüzde doksan beşi kredi kartı kullanıyor. İkinci sorum şu oldu. Peki dedim, kredi kartı kullanırken kredi kartı geçen insanların yüzde kaçı kaç para geçtiğine bakıyor diye sorduğumda ne dese biliyor musunuz? Yüzde doksan kart geçen insanlar kaç para geçtiğimize bakmıyor. İşte toplumun geldiği nokta bu. Çok acı gerçek ama toplumun geldiği nokta bu. Burada toplum lay lay lom yaşıyor. Ayakları yere basmıyor. Bizim olmayan hayatı yaşıyoruz.
Bir tarafta işsizlik var, bir tarafta çalışacak insan yok. Herkes kısa yoldan ne yaparsam zengin olurum. Herkes ne yaparsam kısa yoldan geçinirim. Bunun derdinde. Kimse üretim düşünmüyor. Kimse doğru işler düşünmüyor. Gelinen nokta maalesef bu ve iyi durumda değiliz diye düşünüyorum.
Son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Açıkçası herkes düşünmeli. Düşünmeli. U- uykudan uyanmalıyız hepimiz biz. Yani bu ülke bizim. Bu güzelim ülkemiz elimizden kademe kademe kayıyor. Böylesi güzel bir ülkede, Atatürk Cumhuriyeti'nde yokluk, yoksulluk, fakirlik utanç verici. Bizi yönetenler şimdi bakıyorum kredi arıyor. Yani kredi bulmak, faiziyle para bulmak sanki başarıymış gibi bize lanse ettiriyorlar. Biz şu anda üretim yerine, üretmek yerine, artıya geçmek yerine her geçen gün eksiye giderken biz faize para bulmayı, faize para bularak ömür uzatmayı, ülkenin içini boşaltmayı biz kâr sanıyoruz. Son bir şey söylemek istiyorum. Bugün bakıyorsunuz yerel seçimlerde belediyeler el değişti. El değişirken belediyenin borçları. Yani bu belediye borçları ödenecek gibi değil. Bu nereye gidiyor? Bizim ülkemizde belediyenin borçları buysa acaba yarın Türkiye'de iktidar değiştiğinde acaba devletin durumu ne olacak? Bizim bilmediğimiz nelerimiz satıldı? Bizim bilmediğimiz bizim borcumuz ne kadar? Biz bunun altında kalkabilecek miyiz? Yani durum çok vahim ve çok acı. Acilen aklı selim insanlar, ülkesini, ülkesini seven insanlar, parti ismi vermiyorum. A partisi, B partisi, C partisi, hiçbirini istemiyorum ben. Çünkü zaten siyaset bu ülkenin en büyük düşmanı. Partiler bu ülkenin en büyük düşmanı. Bu partiler, siyaset ülkenin içini boşaltmaktan başka, çalmaktan başka, ülkeyi bitirmekten başka, ülkeyi geriye götürmekten başka hiçbir şey yapmadılar. Ne hak bıraktılar, ne hukuk bıraktılar, ne adalet bıraktılar, ne eğitim bıraktılar, ne üretim bıraktılar, ülkemizi bitirdiler. Ben duyarlı halkın bir an önce ayağa kalkıp bu kötü gidişe dur demesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.